Arkadaşlar selamlar. Hemen sıradan aynı sırayla listemize başlayalım. İlk sırada gümüş var. Gümüş dünün ardından tekrardan bir 20 günlük ortalamaya geldi ve burada şu an bekliyor. 20 günlük ortalamada aynı zamanda Fibonacci'si günlük %50 seviyesi. 38.87 çok güzel bir şekilde şu an burada duruyor. Buradan kalkarsa süper. Kalkamazsa biraz problem olabilir. 4 saatlikte de baktığımızda 61.8 seviyesine denk geliyor. Çok hafif altına iğne atıp buranın üzerinde şu an takılıyor. Kamanın büyük ihtimalle altında, basit ortalamanın altına geldi. Buradan belki 37.50'leri tekrardan test edebilir. 37.50'lerde 61.8 seviyesi oluyor. 38.2 tersten bakarsak. 37.48, 37.50. Buraya da belki bir ihtimal gelebilir ama gelirse pek iyi olmayabilir. Yani buraya gelip daha aşağı kırma ihtimali de olur. Bunun sebebi bugünkü veri. Beklentinin çok üstünde geldi. Üfe verisi Amerika'da. Beklentinin çok üstünde gelmesi de maalesef bu kısma satış getirdi. 3 gün aşağı geldikten sonra şimdi tekrardan bir 3 gün yukarı gitmiş oldu. Haftalıktan baktığımızda şu haftalık mumu geçtikten sonra aşağı sarktı. Yani şu 36.70'in altı işler iyice kötüye gidebilir. Burası çok önemli olacak. 37.50'nin altında diyorum. Sonra zaten 36 seviyeleri var. 36.20'ler. 50 günlük ortalamaydı. Eğer buraları artık kırarsa biz aşağıda 20 haftalık belki de 50 haftalık ortalamaları takip etmeye başlarız gibi duruyor. Ama şu an için bunları söylemek pek mantıklı değil. 37 bu %50, 37.87, en kötü 37.50'nin tuttuğunu görmemiz lazım. Tutarsa problem olmaz. Tutamazsa problem olur. Şimdi 4 saatlikten baktığımızda da şöyle kamayı tekrar açayım. Yani kamanın hafif altında seyrediyor. Yani belki şuralara dediğim gibi 37.50'lere gelme ihtimali tabii ki var. Yani böyle bir satıştan sonra Asya seansında da tekrar satarlar. Hatta tekrardan yarın gene bu saatlerde tekrardan satma ihtimalleri olabilir. Yani biraz yukarı aşağı yukarı aşağı şuraları tekrardan test edebilir. Bir önceki sefer kaç kere gelmiş görüyorsunuz. Yani 1, 2, 3, 4 kere. Gene aynı şey olabilir. Test ettikten sonra yukarıyı deneyebiliriz. Altına devam edelim.
Altında zaten 3330'u desteklemiştik. Tam orada takılıyor. Aynı zamanda 50 günlük ortalama. Buranın altına ilk önce 3265'ler, 3270'ler, sonra da 3100'ler var. Burayı takip edeceğiz. Şu an bu da Ukrayna-Rusya barış görüşmeleriyle ilgili haberleri bekliyor. Bakalım. Yani şu an tam sınırda. Altında işler karışabilir gibi duruyor. Altın gümüş rasyosuna bakalım. Şimdi altın gümüş rasyosu tekrardan bir yukarı tepki verdi bugün. Yani ben şuradan aslında döner gibi düşünüyorum ama belli olmaz. Yani 87-88 üzerine çıkmasa iyi. Kalıcı olmasa da iyidir. En kötü de %50, 88-50 aşağısında kalması lazım ki biz gümüşte yukarıları hedefleyebilelim. Eğer buradan da şöyle geri gelirse daha güzel olur. Aşağıda 85-82, 83,5'lar ve 79'lar var. İlk 83,5, sonra da 79 hedefimizdir. Şu 88-50'nin üzerine çıkmaması lazım. Buradan BIST 100'e bakalım. BIST 100 20 günlük ortalama şurada 10.700. Aynı zamanda benim stop loss'um. Aşağıya yine atabilir ama gün içinde toplaması lazım. Toplamazsa artık aşağıda düzeltme seviyelerine bakarız. Düzeltme seviyeleri de şöyle göstereyim. Çok kabaca 9880 ve 10.100 düz hesap söyledim. Buralar olabilir. Buralardan kalktığını görmemiz lazım. Şu anda 4 saatlik kamanın altındadır. Yani burada 4 saatlik kamanın düzenli şu ortalamayı kapatıp şunu kamayı açalım. Altında kaldığı sürece buradan hiçbir şey alınmaz. Öyle söyleyeyim. Çünkü 20 günlüğe de şu an buradan 20 günlüğe gidebilir. Son ihtimal şu 10.785 üzerinde kalması lazım. Pardon, 10.714 zaten o da 20 günlük ortalamaya geliyor. Burada artık kamanın üzerine çıkmadan bir şey yapılmaz. Öyle söyleyelim. Hele ki 20 günlük altına geldikten sonra hiçbir şey yapılmaz. Beklenir. Alım için beklenir. Uygun fırsat kullanır. Buradan Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de tepe yaptıktan sonra oraya aslında iğne attı. Ve ikinci gün geri geliyor. İlk gün yukarı çıktıktan sonra ikinci gün geri geliyor. Üzerinde kalıcı olamadı. Şu an tam 20 günlük ortalamada bekliyor. Bir de aşağısında 116.245 diyelim. En son Destek, yani düzeltme diyebileceğimiz destek var. Bunun aşağısında artık ikili dibe kadar yolu var. O 111.919, 111.500 diyelim. Aşağısı burada da iyi değil. Tabii ilk düzeltme diyebileceğimiz rakam 116.245. Buranın üzerine çıkması lazım ama ki artık şimdi Ethereum'da satılan rakamlar buraya da geldi. Ethereum rakamları buraya geldiği için de artık yani parayı burada toplayıp buraya da Ethereum'la birlikte bir düşüş getirebilirler. Dikkat etmek lazım diyorum. Yani bu şu an iyi değildir. Artık 4 saatlik kamanın üzerine çıkmasını beklemek gerekiyor. Ve çıkma ihtimali de pek şu an <laughs> yok gibi. Şöyle kamayı tekrar açalım. Yani üzerine çıkarsa belki olabilir ama üzerine çıkması lazım. Altında vakit geçirdiği sürece problem devam eder ve aşağı doğru problem büyür. Buradan Ethereum'a bakalım. Ethereum zaten 4886. Burası aynı zamanda ikili tepe. Çok daha arkalarda tepe. Neyse gösteremedim. Bayağı arkada. Şimdi buradan bir düzeltme geliyor. Günlük çok aşağıda kaldı. Artık buna zaten günlük bakılmaz. 4000 dolara satmak istemez kimse. Ben şöyle bakıyorum. 4 saatlik bakıyorum. 4 saatlikte bakın burası neresi? 3650 diyelim. Düz hesap. 3650'den yani %25 7 4800'e kadar belki fazla gitmiş. 4 saatlik altına gelmeden gitmiş. İlk defa iğne attı. Artık yani buraların aşağısı kalırsa tam sınırda iyi değildir. Zaten 4800'den de ne olmasını bekliyoruz başka, onu da bilmiyorum. Günlükte bakın. O mumları da göstereyim. Bir önceki mumun altına inmeden gidiyor. Burada bile inmemiş. Şurada da inmemiş. Hep yukarıda, ilk defa iniyor. Artık uyumsuzluk da var. Ya buradan belki şurası destek, 4300'den destek alabilir. Alıp alamadığına bakılır. Alamazsa daha aşağılar gündemde, alabilirse bir daha bir yukarı tabii ki zorlayabilir. Ama şu an görünüm iyi değil. Bu veri bir önceki veri salı mıydı hatırlamıyorum. Bir pazartesi veya salıydı. O veriyle yukarı attılar. Bu veriyle de aşağı çakıyorlar gibi bir durum söz konusu. Haftalıktan bakayım ama haftalıkta bakacak da pek bir şey yok aslında. Şurada hedef gözüküyor 5790 diye.
Burada da 4300, haftalıkta da 4100'ün altında üstünde kalması lazım. 4100'ün altında iğne atabilir ama üzerinde kaldığı sürece bence hedef devam eder. Hedefimize odaklanabiliriz. Tabii şu an sata döndü yani. Bu artık 4 saatlikte buralarda seyrediyorsa durup bir düşünmek lazım. Yeteri kadar da yükseldiğini düşünüyorum. 4800 öyle çok hızlı bir şekilde geçmesi pek mümkün değil gibi. Buradan XRP'ye de bakalım. XRP zaten basitti. Grafik de basit. En son 2.97. Aşağısı iyi değildir. 2.72 ve sonra da daha aşağılar mevcut. Buraya kadar gelmiş. Buradan tekrardan %50'nin üzerine çıkmış. Buralarda takılıyor. 20 günlük ortalama da şurada. Yani artık 20 günlüğün üzerine çıksa bugün problem olmaz. Ama çıkamazsa problem. Ethereum çok hızlı gittiği için oralara bakamıyoruz bile. Şu an 20 gün üzerine çıkarsa bugün devamı gelme ihtimali olur ama bunlar bayağı hızlı yükseldiler. Bakın Ethereum'a tekrar geleyim günlüğe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani artık biraz doyuma ulaşmış gibi gözüküyor. Tabii ki buralarda çalkalardır. Şu 4300 haftalıkta 4100'ün üzerinde kalması lazım. 4100'ün altına iğne atabilir. Bir problem yok. İğne atıp o hafta geri gelmesi gerekiyor. Yani üzerinde kapanması gerekiyor özetle. Kapanamazsa problem olur. Gelebileceği seviyeler de 3900 ve 4077, yani aşağı yukarı dediğim seviyelere denk geliyor. XRP'yi de söyledik. Üzerinde kalması gerekiyor. Geçmesi gereken seviyede 3.40'lar. Sonra da 3.66'lar. AVAX'a bakalım. Ya bunu artık yavaş yavaş dediğim gibi bir önceki videoda söyledim. Sonlandıracağım. Bu da 20 günlüğe gelmiş. 23.50. Zaten burası 61 38.2 seviyesi. Ben 61 diye ağzımda tıkalı kalıyor ama 23.17. 23.17'nin üzerinde kalması gerekiyor ki yukarıyı hedefleyebilelim. Buradan Nasdaq bakalım. Evet, burası da yani uyumsuzluk vermiş ama gördüğünüz gibi uyumsuzluk vere vere yukarı çıkıyor. 20 günlük 23.400'de bazen 50 günlüğe gelebiliyor gördüğünüz gibi.
Yani şu 23.067 düzeltme sayılabilir. Buradan sekerse güzel. Belki buralara da gelebilir ama yani pek barış haberleri olursa yani bunlara yarar gibi duruyor. Bence barış haberlerini altını almak için kullanıyor da olabilirler ama bakalım. Yani bunun stop loss'u biraz daha aşağı belirlesek bu grafiğe bakarak iyi olur. 23.067 üstünde kalması lazım. Her zaman söylüyoruz, altına iğne atabilir. O gün yukarı çıkması lazım. Burada hedefi de görüyorsunuz. 20 haftalık yani güzel bir grafik. Tepeyi de açmış. Yani durum burada iyidir. Ufak tefek düşüşleri baz almamak gerekir. S&P 500'e devam edelim. S&P 500'de hedef 6800 demiş. Yani 6800'den ziyade günlük açmışız. Şurayı ben baz alıyorum. Yani şu 6100 ile 4800 arasını 6100'e koyuyoruz. 7300, 7400 gibi rakamlar çıkıyor. Şöyle baktığımızda haftalıkta da 7000 dolar seviyesi var. Yani 7000 dolar da olur. 7300, 7400 dolar da olur. Güzel bir grafik. Haftalıkta da tepeleri aşağı aşağı gidiyoruz. Tepeleri aşması da güzel. Görüyorsunuz bakın kaç kere gelmiş. Şimdi burası çalkalanma dönemi zaten. Dip, dip, hep dipler bir öncekinin üstünde. Dip, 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 dip. Şurada minik altına gelmiş. Şurada da aynı kapatmış ve buradan sonra şu mum tekrardan yukarı gidiyor. Yani bir hafta mola verip şu kadar haftada bir, iki veya 3 hafta mola vermiş. Bence güzel. Nasdaq'a bir tekrar bakayım haftalıkta. Yani bu da aynı. Aşağı yukarı bunlar aynı zaten. Buralar güzel gidiyor özetle. Şimdi demin Bitcoin dominansa bakmadım. Oraya bakacağım. Ethereum, Bitcoin. Evet. Burası da şimdi %50 şurada görüyorsunuz. Haftalık bu. Üzerinde kaldığı sürece bence güzel. Üzerinde kalamazsa problem olmaya başlar. Tabii ama artık haftalık olsa da burası doyuma ulaşmaya başladı. Günlükten de bakalım. Günlükte şurayı baz alacaktır. Orayı baz alacağı şimdi 4 saatlikten de bakabiliriz. Yani kriptolarda genelde günlük bakmak daha mantıklı ama bu da Ethereum'un kuvvetli kalabilmesi için 35-60 bunun üzerinde kalması lazım.
Günlükte. Haftalıkta da şu 37.55'in üzerine aşağı iğne atabilir. Problem yok. Ama tekrardan bu haftayı toparlayıp yukarıda kapatmaya başarırsa burasının daha da kuvvetleneceğini düşünmeye başlayabiliriz. Şu an için kriptolar biraz sallanıyor. Sallantının geçmesini bekleyelim diyorum. Grafiklerimizi tamamladık. Herkese iyi akşamlar.